Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Gündem sıcak bildiğiniz üzere. Bu aralar bilgilendirme adına videolarımızı yayınlıyoruz. Bugün birazcık daha detaylı olarak açıklamalarda bulunacağım. Biz Huzur Sağlık İş Sendikası olarak her zaman emekçinin yanında olacağız ve de bütün sorunlarını kamuoyuyla paylaşacağız ve de gündem oluşturmak adına da üstümüze düşeni yapacağız. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, öncelikle bildiğiniz üzere kamu çerçeve protokolü ilk sırada şu anda kamuda çalışan 4D işçileri adına bununla ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Süreçle alakalı. Değerli emekçi kardeşlerim, önümüzdeki hafta, yani bu hafta yarın pazartesi bildiğiniz üzere, önümüzdeki hafta dediğim yarından itibaren kapsıyor. Yani bu önümüzdeki hafta kamu çerçeve protokolünde sunulacak zam teklifi, alt taban ücret, refah payları kamuoyuyla paylaşılacak. Bu bilgiyi öncelikle size vermek istiyorum. Önümüzdeki hafta bu rakamları bütün işçiler görmüş olacak. Bu çok önemli sizin için. Ve burada teklif edilen rakamlardan sonra da yine bir nabız yoklanacak. Bunu da size açıklamak istiyorum. Yani önümüzdeki hafta artık o çok merak ettiğiniz alt taban ücret ne kadar olacak, işte refah payı ne kadar olacak vesaire. Bunlarla alakalı net açıklama gelecek. Fakat bu rakamlar alınmış olan rakamlar olmayacak. Sadece teklif rakamları olacak. Bunu belirtmek istiyorum. Ve de açıklanacak olan bu rakamlara göre de bizler de gardımızı alacağız. Çünkü emekçinin yanındayız ve de kimse emekçiyi kandıramaz. Bu bilgiyi verdikten sonra devam ediyorum arkadaşlar. Bugün 6-7 konu başlığımız var. Öyle diyeyim ben size. Şimdi bildiğiniz üzere Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan 17. İş Kolu'nda çalışan değerli emekçi kardeşlerimiz adına kamu çerçeve protokolünden faydalanmaları için Kasım 2023'ten sonrası adına toplu sözleşmelerinde bir madde konulmuş. Ne denmişti o maddede?
Üçüncü yıl birinci 6 ay ve ikinci 6 ayı kapsayacak şekilde bu dönem içerisinde kamu çerçeve protokolünde alınan zamlar uygulanacaktır diye bir ifade var. Ve bu ne anlama geliyor? Bugün örnek veriyorum yine Sağlık Bakanlığı'nda çalışan emekçi kardeşlerimiz 17. İş kolunda 1 Ocak 2023 tarihi itibariyle kamu çerçeve protokolü geçerli olacağı için, yani örnek veriyorum, Nisan ayında bağıtlandı kamu çerçeve protokolü ve alt taban ücret, refah payları, belli zamlar verildikten sonra bu emekçi kardeşlerimiz geriye dönük olarak toplu bir hak ediş alacak. Fakat Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan emekçi kardeşlerimiz bundan faydalanamayacak. Zaten, bakın zaten Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan değerli emekçi kardeşlerimizin yapılan toplu iş sözleşmelerinde ikinci yıl ikinci 6 ay zammı kaç? %5. Bugün enflasyon %5'ten daha yüksek olacağı için hiçbir esprisi yok bunun. Hiçbir esprisi yok bunun. Mayıs ayında enflasyon farkını alacak bu kardeşlerimiz bizim. Ondan sonra hiçbir şekilde bir artışları olmayacak. Yani kamu çerçeve protokolü adına da 2023 11-1, yani Kasım itibariyle sizler bundan faydalanacaksınız diye oraya bir madde koymuşlar. Ve ey Sarı, sen neden bu toplu sözleşmesini 3 yıllık yaptın? Ve 3. yıl adına da herhangi bir ibaren yok orada senin. Kamu çerçeve protokolünü almışsın, oraya koymuşsun. Peki 1 Ocak 2023 tarihi itibariyle alt taban ücret yükselecek. Refah payı gelecek. Oradaki ilk 6 aylık zam oranı nedir? Onu da bekleyeceğiz. Bunlar Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan emekçi kardeşlerimizi kapsamamış olacak. Ne zamana kadar? 01.11.2023 tarihinden sonra. Bu bir hak kaybı değil midir? Bu emekçi kardeşlerimize yapılmış bir ihanet değil midir? Şimdi de yine kamuoyunu çok takip ettiğimiz için değerli emekçi kardeşlerim benim, orada bilgiler bize ulaşıyor. Bu sarı sendikanın, 17. İş kolundaki bu sarı sendikanın İşte refah payını yansıtmak için uğraşıyoruz, şu bu falan vesaire laflar oluyormuş. Ya kardeşim, siz bu toplu sözleşmeyi siz imzaladınız ya. Ya işçiyi hem mağdur ediyorsun, <clears throat> sonra işte biz çalışıyoruz, onu da bunu da size almak adına. Ya siz kimin kandırıyorsunuz? Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan emekçi kardeşlerimizle bir gün görev yaptınız mı siz? Yaptınız mı? Yaşlı bir hastanın dişlerini fırçaladınız mı? Onu kucakladınız mı? Yatağına götürdünüz mü? Pandemi döneminde günlerce orada esir tuttunuz. Yani esir tuttunuz derken değerli emekçi kardeşlerim yanlış anlamayın. Her türlü ezdiniz bu emekçileri. Mali olarak hiçbir hak almadınız. Tamamıyla bir fiyaskosunuz sizler ya. Utanmadan halen işçiyi elinde tutmak adına, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndaki çalışan kardeşlerimiz için söylüyorum bunu. İşçileri elinizde tutmak adına her türlü fırlaklığı yapıyorsunuz ya. Yazık, günahtır ya. Biz şunu diyoruz Huzur Sağlık Sendikası olarak. Tamamıyla şuna odaklanacağız ve bu konu hakkında da bastırıyoruz. Muhakkak ve muhakkak bir ek protokol yapılıp bu emekçi kardeşlerimizin, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan emekçi kardeşlerimizin hak ettiği ücretleri, kamu çerçeve protokolünden gelecek olan zamları bir an önce yine 1 Ocak 2023 tarihi itibariyle bunlar da kapsaması ve refah paylarının alınması adına gerekli mücadele yapacağız. Ki bununla alakalı da bu kardeşlerimiz, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan kardeşlerimiz de rahat olsunlar. İnanın bu konuda sizler bilmiyorsunuz. Biz gerçekten bu konuda gemileri yaktık ve de bunun size gelmesi adına üstümüze düşeni yapacağız. Bunu belirtmek istiyorum. Şimdi diğer bir konuya geçiyorum değerli emekçi kardeşlerim benim. Bildiğiniz üzere 4857 İş Kanunu'nda ne der? Bir işçi haftalık 45 saat çalışır der. Özellikle bizler 17. iş kolunda olduğumuz için bizim emekçi kardeşlerimiz, işçilerimiz gerçekten çok zor şartlar ve risk altında çalışıyorlar. Yani bir hastane düşünün, bir huzur evi düşünün, bir çocuk sevgi evleri düşünün. Bu kardeşlerimiz gerçekten çok zor şartlar altında çalışıyorlar.
Oradaki idarecisi de haftalık 45 saat 4857 iş kanunundan kaynaklı olduğu için haftalık 45 saat adına da sonuna kadar, dakikasına kadar bu arkadaşlarımızı çalıştırıyorlar. Yani şöyle düşünelim. Biz otomasyon deriz. Hani gündüz sabit çalışanlardan bahsedelim. Haftada 6 gün bu kardeşlerimiz işe geliyorlar. Haftada 6 gün. Bakın. Sadece bir gün izinliler. Yani sosyal faaliyet sıfır. Öyle değil mi? Aileyle beraber olmak, ne bileyim, topluma karışmak veyahut da işte ne bileyim kalkıp bir hava almak, bir yerlere gitmek, bir kafayı dağıtmak. Böyle bir şansları olur mu bu insanların? Olmaz. O yüzden özellikle 4857 İş Kanunu'nun haftalık 40 saat olması adına önemli bir çalışma yapılması gerekiyor. Bununla alakalı hiçbir hareketinizi görmedik sizin. Bu kardeşlerimiz bunu hak ediyor. Bu emekçiler bunu hak ediyor. Bu emekçiler ülkenin dinamiğidir. Çekin emekçileri kamudan, kamu çöker. Bu kadar özveriyle çalışan, tuvalet temizleyen, hastanın altını temizleyen, hastanın dişini fırçalayan, çocuklarla kendi evlatları gibi ilgilenen bu kardeşlerimize bunu çok görmeyin. Bununla ilgili hiçbir yerinizi kımıldatmıyorsunuz ey sarı sendikalar. Neden? Rahatınız yerinde. Hiçbir şey yapmamanıza rağmen trilyonlarca lirayı her ay cebinize sokuyorsunuz. Ama bu saatten sonra bu devran dönecek. Emekçi kardeşlerimiz de bunun farkında. Emekçi kardeşlerimiz de bunun farkında. O yüzden bir an önce haftalık 40 saat çalışması adına hemen acil bir düzenleme yapılıp meclisten geçirmesi gerekiyor. Bu çok zor bir şey değil. İşçiler de insan ya. İşçiler de insan. Siz keyfinize bakıyorsunuz. İşçi haftada bir gün dinlenemiyor bile ya. Veyahut da vardiyalı çalışıyor. Ek nöbet, tamamlama nöbet, o nöbet, bu nöbet. İnsan ya bu, insan ya. Bu dünyaya niçin geldi ya? Yaşamamak için mi geldi? Haftalık 40 saati buradan uyarıyorum. Muhakkak ve muhakkak gündeme alıp ve bunu meclise sunmak zorundasınız. Yine bunun yanında 2 Nisan 2018 tarihinde bildiğiniz üzere taşerondan kadroya geçme süreci oldu. O dönem YHK kararlarıyla kopyala yapıştır bir şekilde geçirdi bu kardeşlerimiz. Ki ne zamana kadar? Bildiğiniz üzere 2020 Temmuz ayında yerel yönetimler kadroya geçirildi ki belediyede çalışan arkadaşlarımızdan bahsediyorum burada. 2020 Temmuz ayında bu arkadaşlarımıza asıl kadro verilmedi. Tüzel şirketler adı altında iştirak şirketleri belediyede bir kandırmacayla bunları sözde kadroya geçirdiler. 2020 Temmuz ayında. Öyle değil mi? Sonra 1 Kasım 2020 tarihinde de merkezi yönetimde çalışan, bakanlıklarda çalışan kardeşlerimize kadroya geçirdiler. Ama nasıl geçirdiler? 375 nolu KHK maddeler koydular. Senin bu hakkın yok, senin bu hakkın yok, sen adam değilsin, sen bilmem ne değilsin gibi. Ve utanmazlar. Bunlar yapılırken sizler neredesiniz? Ben konfederasyonum diye geziyorsunuz ya, hava atıyorsunuz ya. Ne etliye ne sütlüye karışıyorsunuz, trilyonları cebe indiriyorsunuz. Biz paradan da vazgeçtik. Sizin insani duygunuz kaybolmuş be. Say siz insan mısınız ya? Sizde vicdan var mı ya? Bugün eş tayini, normal tayin adına. Bakın ben defalarca altını çizdim. Ne dedim? Aileler birbirinden uzak, anne bir yerde, baba bir yerde. Çocuk ortada kalmış. Eşler birbirinin yanına gelemiyor. Hepinize yazıklar olsun sizin. Evlenmişler, çocukları olmuş. Arada 300-500 kilometre var. Birbirinin yanına gidemiyorlar. Ya rapor alıyorlar, ya izin, senelik izinden veyahut da hafta sonu yakınsa eşler bir araya geliyor ve o çocuk anne ve baba sevgisinden, ortak sevgisinden faydalanamıyor ya. O aile hissiyatını duyamıyor ya. 4 yıl geçti. 5. yıla giriyoruz. Eş tayini dedik. Eş tayini, eş tayini. Neredesiniz? Hiçbirinizde vicdan kalmamış mı ya sizin? Bakın geçmiş dönemde de size bahsetmiştim değerli emekçi kardeşlerim benim. İşkur aracılığıyla atanan kardeşlerimizin hepsine sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sorun siz değilsiniz arkadaşlar. Bakın şunu belirtmek istiyorum tekrardan. Adam 15-20 yıldır kamuda görev yapıyor. Kadroya geçmiş. İşkur aracılığıyla atanan kardeşlerimizi 2 yıl tamamladıktan sonra tayinlerini yaptılar. Önemli bir kısmı yaptı gitti. Fakat bu kardeşlerimiz adına hayır sana tayin yok. Sen eşinle beraber yan yana gelemezsin. Anne baba ve çocuk yan yana gelemez.
Bu nasıl bir terbiyesizliktir ya? Anne, baba, çocuk üçünüz bir araya gelemezsiniz anlamı taşır bu yaptığınız. Yazıklar olsun hepinize sizin. Yazıklar olsun. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Biliyoruz takip edildiğimizi. Biz Huzur Sağlık İş Sendikası olarak her zaman gerçekleri birebir net olarak kamuoyuna beyan edeceğimizi açıklamıştım. Ve şimdi açıklıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız, bakın aileler bir arada değil. Eşler boşanıyor. Boşanıyor. Çocukların ruh hali bozuk. Zor durumda bu çocuklar. Özellikle iki aile, yani bir ailenin iki ferdi ayrı yerde yaşadıkları için maddi olarak da bitiyorlar. İki ayrı kira demek bu. Değil mi? İki ayrı gider demek bu. Buradan emekçi kardeşlerime sesleniyorum. Değerli emekçi kardeşlerim benim. Yıllardan beridir. Bu sorunlar ilk günden beridir. 2 Nisan 2018'den itibaren bu sorunlar ortadaydı. Ve 5. yıla girdik. En ufak size bir katkı sunmayan bu sarı sendikalar, bu konfederasyonlar da halen onlarda mı kalacaksınız? Sizi kandırmaktan, sizi oyalamaktan başka ne yaptılar bunlar? Devletimizin verdiği enflasyon farkı vesaire hakların haricinde bunlar kendi özel olarak ne hak aldılar? Bir gün sahaya çıktılar mı yani? Şöyle 10 bin kişi, bak fazla değil, 10 bin kişi, koca konfederasyon ya, 1 milyon 700 bin üyem var benim. 10 bin kişiyi toplayıp da bir alanda miting yaptılar mı? Eşler birbirinden ayrı, 20 yıldır çalışan bir insan tayin yapamıyor diye bir hareket gördünüz mü? Değerli emekçi kardeşlerim benim. Görmediniz değil mi? O zaman birazcık suç da sizde. Yani bugün ağlamayacaksınız o zaman. Her yıl sizi, her dönem sizi oyalamalarına rağmen, sizleri bir şekilde kandırmalarına rağmen sizler halen bu oluşumlarda kalırsanız ne olur? İşte her zaman mağdur olursunuz. Böyle sıkıntı yaşarsınız. Bir evladın anne ve babasından ayırmak, o sevgiyi gösterememek, yani o sevgiyi hissedememesi adına böyle bir vicdansızlık yapılabilir mi? Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi yine özellikle Sağlık Bakanlığı'nda biz Huzur Sağlık İş Sendikası olarak bu konuların yine takipçisi değerli emekçi kardeşlerim. 17. İş kolunda bildiğiniz üzere kadroya geçiş sürecinden sonra hastanede bir örnek veriyorum. 10 yıldır teknik personel olarak çalışan bir kardeşimiz o dönemde teknik personel olarak işe alınmış ve bu kardeşimiz 10 yıldır o işleri yapıyor. Mesleği neyse işte. Tesisatçıysa tesisat yapıyor, elektrikse elektriği yapıyor vesaire.
Ey sarı sendika! Toplu sözleşme imzalıyorsun, diyorsun ki orada mesleki okul mezunu ve diploması olanlar memura eşdeğer bir teknik hak verilecek. Belki bilmeyen arkadaşlar var. Bundan bahsediyorum. Memura eşdeğer bir ücret mali konuda bir fark verilecekti. Ne dediler? İlla ki mesleki diploma lazım. Eğer mesleki diploman yoksa sen bu haktan faydalanamazsın. Sen sadece %13 hizmet zammını alırsın. Bu maddeyi toplu sözleşmesinde kim yaptı arkadaşlar? Bu müzakereleri kim yaptı? Bu sarılar yapmadı mı? Buradan bütün teknik personele sesleniyorum. Özellikle 17. iş kolunda çalışanlara. Bakıyorum halen %90'ınız bunlarda üyesiniz. Sizler bunu bir düşünün, oldu mu? Meslek kodlarına gelelim. Yine X bir tarihte arkadaşlarımız işe girmişler, işe başlamışlar. Ne olmuş? Efendim eksik var. Temizlik personeli olarak o dönemde işe alınmış bir kardeşimiz. Fakat hiç temizlik personeli yapmamış. Ya yönetici sekreterliği yapmış, ya veri giriş personeli olmuş vesaire. Ya da santralde çalışmış. Bunların meslek kodları, yani SGK bildirimleri halen temizlik olarak gözüküyor. Yıllardan beri de bu böyle değil mi arkadaşlar? Böyle. Yasal olarak suç mudur? Bu bir suçtur. Sen SGK'ya eğer bir çalışanı temizlik olarak gösteriyorsan, o çalışan da masada veri giriş personeli veyahut da yönetici sekreteri veyahut da santralde çalışıyorsa kurum burada suç işlemiş oluyor. Bakın yasalara, göreceksiniz orada. Ama meslek kodlarını değiştirmediler. Öyle değil mi? Niçin bunu bu şekilde yaptılar? Diyor ki bak sen şu an veri giriş personelisin. Canımı sıkma. Bak sen temizlik görevlisisin ha. Yarın seni direkt ben temizliğe yazarım gibi kozları elinde tutuyorlar ve bu kardeşlerimizi psikolojikmen yıpratıyorlar. Ve ey utanmaz sarılar, sarı sendikalar. Hatta kurumlarda da diyeceğim ben bunu. Siz bir personeli temizlik personeli olarak SGK bildirimini yapıyorsunuz. Ama bu kardeşlerimiz yıllardır masa başına çalışıyor.
Niçin bunu bu şekilde yaptınız? Siz bir suç işliyorsunuz. SGK müfettişleri bunu gelip gördüğü zaman kuruma öyle bir ceza yazar ki Anyanız Konyanız şaşar. Ama emekçileri korkutmuşsunuz, sindirmişsiniz. O çocuklar da ne yapıyor? Aman işte birisi gelsin de bizi kurtarsın. Ağızlarını açamıyorlar. Bununla ilgili birkaç arkadaşımız bireysel olarak biz bir yol göstermiştik. İhbarda bulundular SGK'ya. Bununla alakalı da süreç devam ediyor. Niye? Çünkü bunların değişmesi lazım. Bir de ne denir? Bir yıl vasıflı bir görevde çalışmış olan bir işçi, bir emekçi bir alt görevde çalıştıramaz diye de Yargıtay'ın kararı var. Öyle mi? Öyle. Kurumlar suç işliyorsunuz. Huzur Sağlık İş Sendikası olarak bakın. Rabbim inşallah bize ömür verir. İnşallah böyle birlik beraberlik nasip eder. Hepinizin burnundan getireceğiz biz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurumlarını keyfi olarak kullanamazsınız. Yasal olarak suç işliyorsunuz. Buradan da bu uyarı yapıyorum. Bir an önce meslek kodları güncellensin. Sarı sendikalar zaten sizden bahsetmeye gerek yok. Sizler paranıza bakıyorsunuz. İşçiyi kandırayım. Zaten yönetim, idare, carcut olarak bir aradasınız hepiniz. Biz de bunu çok iyi biliyoruz. Evet arkadaşlar, taşerondan kadroya geçecek olan arkadaşlar adına da çalışma devam ediyor. Bildiğiniz üzere bunların da yüksek bir rakam bu da çözeceğiz diyorlar. Biz de bunun yine takipçisiyiz. Fakat sizler de kadroya geçerken işte bu KHK ile 690'lı KHK ile geçen kardeşlerimiz gibi bu sorunları yaşamamız adına buradan da sizler adına da aslında bir yaptığımız bir mücadeledir. Sizler için de bu, çünkü bu sorunları sizlerin de yaşamamanız lazım. Geçici işçiler, tam süreli çalışmayan işçiler adına da sanırım bu hafta meclisten çıkacak gibi duruyor. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlarımız bu konuda yıllardır çok mağdur oldular ki bunu da biz çok eleştirdik. Yani 10 ay çalışıyor, 2 ay boşta, 2 ay bu adam ne yiyecek, ne içecek, kirası nasıl verecek? Bunu bile düşünmediler. Üzücü olan ne biliyor musunuz değerli emekçi kardeşlerim? Üzücü olan şu. Yıllardır ben adamım diye gezen bu konfederasyonlar, ben adamım diye hareket eden bu sarı sendikalar, sizlerin ne durumda olduğunuzu, bu acılarınızı, bu zor durumlarınızı hiç hissetmediler. Bunlarda ne insani, ne vicdani, ne ahlaki hiçbir şey kalmamış. Toparlarsam, Ben Şeref Buldum. Sizin gibi bir kamu emekçisiyim. Kamu emekçisiydim. Ben de yeni emekli oldum. Rahmetli babam da bir kamu işçisiydi. Bizler bu yola çıkarsız, menfaatsiz girdik. Huzur Sağlık Sendikası olarak elimizden geldiğince her zaman yanınızdayız. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum kardeşlerim benim.